Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar dilerim. Bugün anlatacağımız konu eğitim konusu. Birçok kardeşlerimiz eğitim bekliyor. 2021 yılının birinci grubunun A grubu eğitime gitmişti arkadaşlar ve B grubu da eğitime gönderildi ve bir kısmı açıklanmadı arkadaşlar. Açıklanmayan adayların güvenlik soruşturmalarında sıkıntı varmış arkadaşlar. Birçok arkadaşlardan dinledim. Hani sıkıntınız var mı kardeşim? Hani açıklanmadı, bunun bir sebebi olmalı falan. Bazı arkadaşlar geçmiş dönemlerde gasten yaralı olaylarına girmiş, tanıklık yapmış mahkemelerde. Bunun gibi olayları devletimiz inceliyor arkadaşlar. En sona bırakıyor. Soruşturmanın en sonuna bırakıyor. Yani merak etmesinler bu arkadaşlarımız. Güvenlik soruşturmaları başarılı olan adaylarımız hani geç de olsa eğitime gönderilecektir. Bu kardeşlerimiz beklemeye devam etsin. En kısa sürede eğitime gideceklerdir. Kimlerden bahsediyorduk arkadaşlar? 2021 yılının birinci alımının B grubundan bahsediyorduk. B grubunun %70'i açıklandı. %30'u açıklanmamıştı arkadaşlar. Açıklanmayan adaylar %15'lik bir aday açıklanmadı. Bu kardeşlerimizin güvenlik soruşturmalarında bir takım sıkıntılar çıktığı için güvenlik soruşturmaları bitmesi gerekiyor. Onun için beklemeye devam etsinler arkadaşlar. Ve Nisan ayında mülakata giren arkadaşlar mülakatı bitirip hastane işini de bitirmişlerse yaklaşık bir ay beklemeleri lazım arkadaşlar. Çünkü Nisan ayında mülakata giden arkadaşlar hastane işini verseler bile en az bir ay beklemeleri lazım eğitimi. Çünkü Nisan ayındaki mülakat bitmedi arkadaşlar. Diğer sizin grubunuz da bitecek. Hepsi bitecek. Ondan sonra bir anda çağrılacaksınız eğitime. Hani bazı arkadaşlar abi 9 Nisan'da girdim, her şeyi verdim, mülakatlar falan bitti, hastane işini de bitirdim. Ne zaman eğitime çağrılacağım diye mesajlar göndermişler. Yaklaşık arkadaşlar hani 3-4 hafta sürer, siz ona bir ay deyin. Nisan ayında mülakata giden kardeşlerimizin eğitimi bir ay sonra açıklanacaktır arkadaşlar. Ve arkadaşlar en çok sorulan sorulardan bir tanesi eğitimimiz nasıl olacak abi diye sorular geliyor. Arkadaşlar eğitiminiz Isparta olur, Burdur olur, hani Antep olur, İskenderun olur, Amasya olur. Bütün genel eğitimlerin eğitim süresi 3 ile 3,5 ay sürer arkadaşlar. Eğitime gittiğiniz zaman ne olursa olsun tuşlu telefon götürün arkadaşlar. Android telefon, akıllı telefon götürmeye çalışmayın. Hadi götürdünüz, bir şekilde sakladınız, içeriye soktunuz. Yakalandığınız zaman sıkıntı çıkar arkadaşlar. Sözleşmeli er olduğunuz zaman bir tutanak yeseniz maaş katı cezaları var arkadaşlar. Paranızdan kesilme olayları bile var. Onun için sıkıntı olmasın. Eğitiminizi 3,5 ay boyunca sürdürün. Tuşlu telefonla teselli etmeye çalışın kendinizi.
Görev yerlerinde Android'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birçok kardeşlerimiz rahatlıkla kullanabiliyor. Onun için kendinizi kasmanıza gerek yok. Dediğimiz gibi arkadaşlar, 2021 yılının birinci alımının A grubu açıklandı. B grubu da açıklandı. %15'lik kısım açıklanmadı. Bu açıklanmayan adayların güvenlik soruşturmalarında sıkıntı olduğu için uzayacak arkadaşlar. Başarılı olan güvenlik soruşturmasındaki adaylar en sonu gidecek, eğitime gidecek arkadaşlar. Nisan ayında mülakata giden, hastane işlerini bitiren kardeşlerimizin eğitim yerleri bir ay sonra açıklanacaktır arkadaşlar. Çünkü daha mülakat bitmedi arkadaşlar. Mülakatı biten arkadaşlarımız ikinci grupla birlikte eğitime gidecektir. Kendinizi kasmanıza gerek yok arkadaşlar. Beni bu sürece kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Başlayalım.